İngiltere Başbakanı David Cameron resmi ziyaret için geldiği Almanya'da mevkidaşı Angela Merkel'le bir araya geldi.
Ja, meine Damen und Herren, ich freue mich, dass heute David Cameron bei uns ist.
İkili görüşme sonrası ortak basın toplantısı düzenlerken Merkel, Lizbon Anlaşması'nda sınırlı bir şekilde değişiklik yapma isteğini tekrarladı.
Wir stimmen darin überein, dass die Anstrengungen, die wir zu Hause unternehmen, was die Konsolidierung unserer Haushalte anbelangt, nochmal bekommen hier in Berlin.
Cameron ise bölgedeki krizin çözümü konusunda sıkı bir şekilde birlikte çalışacaklarının altını çizdi.
We've had very good discussions between very good friends.
Yakın arkadaşlarımızla aramızda çok iyi görüşmeler yaptık.
There are many things where we are in absolute agreement on the importance of the single market, on the need for budget discipline, on the need for all countries to deal with their debts and their deficits.
Tamamen anlaşmaya vardığımız çok konu var. Ortak pazarın önemi, bütçe disiplini ihtiyacı, ihtiyacı olan ülkelerin borç sorunu ve bütçe açıklarıyla mücadelesi gibi.
This is where we are in absolute agreement.
Ve şansölyenin biraz önce dediği gibi Avrupa Birliği bütçesi enflasyon oranıyla bağlantılı olmalı.
And on the European budget, as uh, the Chancellor has just said, it must be linked to the inflation rate.
Avrupa Parlamentosu'nun önerdiği yüzde beşlik artış Avrupa'daki ülkelerin bütçe kısıtlamalarına gittiği bir zamanda kabul edilemez.
It is not acceptable, as the European Parliament has suggested, for some five percent increase at a time when every country in Europe is having to make difficult budget reductions, difficult decisions.
Londra hükümeti Lizbon Anlaşması'nda değişiklik yapılmasına yanaşmıyor. Öte yandan Almanya ve Fransa'nın başını çektiği kriz yönetiminde Londra yönetiminin ikinci plana atılması İngiltere'de rahatsızlık yaratıyor.